Hemen Cyclops'umuzla gidelim mid lane'imize seri şekilde. <clears throat> Karşı takım da güzel oldu ama. Robbie de neredeyse her maç geliyor ya. Bunu ufak bir korkutma amaçlı yaptım da geri düşürmez bu hareket inşallah beni. Hani Blue'yu çaldırmasın diye yapıyorum bir de. Yapma be, yapma, düşersin. Çık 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 çık. Çık, ben yerim stun, çık. Valla beni de geri düşürecek bu hareketler ama yapacak bir şey yok. Fanny'nin Blue'yu alması lazım. Açıkçası Fanny'nin kasılması şu an benden daha önemli. Bir de Blue'yu alamazsa çok sıkıntı. Yeseydin onu ölmüştün ama. Çık çık Gusion'dan ölme. Güzel. iki tane kill aldık. Kule pasifinden yararlanacağım. Hemen seri şekilde. Bu goldlar işimize yarayacak. Geri kaldım çünkü. Reis seni izlerken ilk defa alkolsüzüm, tuhaf geldi demiş. Belki böylesi daha iyidir. Bir de bunu dene Bartu. Solo mid farmını alınca gıcık olan tek kişi ben miyim demiş. Ben de gıcık oluyorum kardeşim. Ve mu- muhtemelen tek değilizdir. Adam Atlas, bak hala oraya takıldım. Atlas Mia takasına girelim istedi resmen ya. Dedi ki rakip alsın Atlas'ı, biz Mia alsaydık dedi yani. Çok farklı bir kafa abi. Gerçekten ilginç. Anlamakta zorluk çekiyorum bu durumu. Hala.
Yani pişman da olmam. Hani karşı Mia oyunu taşısın abi. Sıkıntı değil. Yine de pişman olmam. Çünkü neden biliyor musunuz? Bizim Atlas'ın ya da bizim takımımızın yeteneksizliğindendir derim yani. Bu nasıl bir kafa? Atlas'ı bırakalım karşıya, biz Mia alalım. Maç bitsin sana canlı yayın önerim olacak. Alkolsüz kafa çalışıyor. Bartu ne demek istediğini tam olarak anlayamadım Bartu. İbrahim'den bize bir adet daha kahve gelmiş. Teşekkür ediyorum. İbrahim bu arada sen her içtiğimde yollayacağım dedin. Umarım yine bir kahve içmemişsindir. Çarpıntı yapar fazla kahve, dikkat et. Hani bağış olarak <laughs> tamam ama içme durumuna gelince sıkıntı. Kaplumbağayı aldılar. Orada cevap veremem. Tekim çünkü. Böyle yardım edeyim sana. Oğlum hani ya Blue'yu çıkardı adam dışarıya. Video önerisi diyeyim demiş. Tamam. Her türlü öneriye açığım. Öyle olur. Ee, Madman gelmiş yayınımıza tekrardan selamun aleyküm demiş. Aleyküm selam kardeşim, hoş geldin. Düşmeyecek o Mia. Kovalarsan düşürürsün. Güzel saf geldi. Güzel. Tam bende kalmasa da aldık kilimizi. Takipçiliğin önemi abi. Kaçacaktı o adam. Hemen bir base atalım. Mana yetmiyor abi. Ee, ben Cyclops'u, Cyclops oynarken arkadaşlar izleyenler bilir. Genelde Cyclops oynarken sıkıntı olmuyor. Ee, şöyle başlarda hep kasılamıyorum. Daha sonrasında kasılmış oluyorum. Mimar Bey gelmiş Nimo'dan yayınımıza. Ee, selamlar, iyi yayınlar demiş. Teşekkür ediyorum Mimar Bey. Hoş geldin yayınımıza. Artık kime giderse ultiyi rastgele kullandım abi. Fight içerisi çok kalabalık diye. Yine ne tarafa kaçtı? Buraya mı kaçtı? Ee, Adil Özkoçak'tan bize bir adet yonca gelmiş. Teşekkür ediyorum Adil Yonca için. Mimar sağ ol kardeşim, hoş gördün demiş. Teşekkür ediyorum. Hamit Eser, kusura bakma da bir şey soracağım. Yardım edersen çok iyi olur demiş. Tabii ki elimden geleni yapmaya çalışırım. Hamit, Hamit galiba. Ee, elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. Hamit. Umarım yardımcı olabileceğim bir şeydir.
Öldük ya lan. Bana oynuyor e, Gusion. İkidir beni kesiyor. <clears throat> Gusion nasıl K K? Gusion nasıl kanka? İyi Gusion güzel. Yani neyi cevaplayacağım anlamadım. Abi geçen Mystic Smurf'üm global faniyim, ormancı salın diyen kişi oyunun başında maviyi öldü. Olabilir <laughs> öyle şeyler. Bu build'e bakabilir miyim, ne çıkıyorsun demiş. Cyclops'un build'ine mi? Şöyle göstereyim, durdurup bakabilirsin. Oyuna dönmem lazım hemen hızlıdan. Şu şekilde bir build kullanıyorum ben. Tabi bazı oyunlarda değiştirdiğim oluyor. Atlas güzel oynadı bu arada. Yani onun sayesinde orada bir kill aldık. Vallahi Gusion'dan korkuyorum bu el. İyi geceler, iyi yayınlar demiş o Ece Okyay. Teşekkür ederim. Hoş geldin Ece. Yayınımıza sen de. Al abi sana attım. Kesersin onu hani. Güzel. Çok güzel. Mia burada, Mia burada, Mia burada. Bana dönmesin Mia. Kaçmak zorunda kaldım. Neyse ultilersen ölür o. Tamam, çok güzel. Yetişirsem hız olarak. Aman tanrım dedim. Öldük. Yanmaya gittik. Neyse ultimizi attık. En azından da bir yararımız dokundu. Bu arada Leslie'ye bakacağım bir. dört kili var. Eğer Gusion'u tutabilirsek bu oyunu kazanırız. Ee, job çıkman lazım kanka demiş. Ben job çıkmıyorum. Onun yerine adalet kılıcını kullanıyorum job yerine. Bir de biraz daha defansif oynadığım için akıllı asa kullanıyorum arkadaşlar. Yine dediğim gibi agresif oynuyorsanız, ben Cyclops'ta başlarda çünkü çok agresif oynamıyorum. O yüzden job çıkmıyorum. Yıldırım job'unu tercih etmiyorum. Ama genel olarak kullanıyorlar, öyle söyleyeyim. İbrahim'den bize bir adet kahve gelmiş. Teşekkür ediyorum İbrahim. Çok sağ ol desteğin için. İbrahim daimi destekçimiz ya. Valla yayınlarda bağış konusunda eli çok bonkör. Mia düştü bu arada. Güzel. Ben öldüm ama Mia da düştü. Oğlum çok da vuruyorsun sen ya Rabi. Bu can çalmaya göre iyi vuruyorsun. İbrahim'den iki adet kahve daha geldi. Teşekkür ediyorum İbrahim. Çok sağ ol.
Evet evet. Zaten şöyle bir durum var. Zenitsu demiş ki abi late kalınca alırsın Gus'u. Late'de acayip düşüyor. Zaten o düşüyor ve ben late'de çok güçlü olacağım. Yani late'de neredeyse tek atacağım abi. Öyle bir artım var. O yüzden sıkıntı değil. Bunu çok şey yapmıyorum. Onur Ak Alkanat iyi yayınlar kardeşim demiş. Onur teşekkür ediyorum. Hoş geldin. O da YouTube üzerinden yayınımıza katılmış. Çok sağ ol. Güzel dileklerin için teşekkür ederim. Kurtaramadım Les'i. Les'i kurtaramadım. Buraya Gusion'la Franco geliyor. Şuradan. Şu an. O yüzden çıkıyorum buradan hızlı bir şekilde. Ama bak burada. Yetişti. Tuttu mu? Tuttu abi ya. Of, yanlış yerden kaçtım. Buradan kaçtım. Buradan kaçmam gerekiyordu. Benim hatam. İbrahim'den bize dört adet kahve daha gelmiş. Teşekkür ediyorum İbrahim kahveler için. Vallahi fanimiz aşırı kötü değil abi. Çok iyi değil ama aşırı kötü de değil. O ip kaçırdı. Neyse görmedik orayı. Onur demiş ki aslında bozuk atacaktım. Ne zamandır Thamuz bekliyordum. Yakın zamanda atarsın herhalde. Vallahi istekleri hepsini cevaplamaya çalış-, çalışıyorum Onur. Ee, kusura bakma eğer çok zamandır bekliyorsan. Ama elimden geldiğince herkesinkini cevaplamaya çalışıyorum dostum. İnşallah yakın zamanda yüklemiş olurum. Bak daha videoyu falan çekmedim. O yüzden diyemiyorum sana e, şu zaman yükleyeceğim, bu zaman yükleyeceğim diye. Valere de inatla ulti atıyorum ben de ya. Görüşüm yok, pus var. Bir de çalılara giriyorum. Ne güzel abi main Gusama kostümüm yok. İşi rast gelsin atacak arkadaş demiş. Gençler şu an izleyenlerin çoğu sizin gibi benim gibi öğrenci, işi gücü olmayan, genel olarak konuşuyorum. Ee, yani birbirinizden kostüm istemeyin arkadaşlar. Herkesin durumunun yeteceği şeyler var. Sanırım Doğaç demiş ki sanırım İbrahim daha demin şunu, e, şunu söylemek istemişti diye. Her kahve yudumladığımda sana kahve atacağım demek istedi sanırım diyor. Ben de aynısını düşünmeye başladım çünkü çok sık kahve geliyor. Teşekkür ederim. Umarım bu kadar içmiyorsundur İbrahim.
Bu canla bu arada base atmadığım için de bana çılgın diyorsunuz, farkındayım. Ama atmayacağım. Çünkü çılgınım. Alır mıyız onu? Yalnız yalan edebilir o Lord bizi. Korkarım. Korkarım ondan. Yok abi çık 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 çık. Öldü. Aha ölmedi, iyi bari. Çık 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 çık. Kaç Allah kaç kaç. Bartu Reis zor durumdaysan atma, söz verdin diye diyorum ben, yoksa canın sağ olsun demiş. Yani bence atmasın kardeşim Madman, bence atmasın. Bir kostüm değerli değil hiçbir şeyden. Siz bilirsiniz tabii ki. <laughs> Demiş ki ha içsin abi iç. İşine gelmez mi demiş. E, tabii ki bağışlar hoşuma gidiyor ama o kadar fazla kahve içerse de erken yaşta İbrahim kardeşimizi kaybederiz yani, öyle düşünün. Fazla kafein sağlığa zararlı. Ben de çok kahve severim ama günde de beş altı tane kahve içmem yani, öyle söyleyeyim en azından. Change çılgın demiş de change yok oyunda. Abi umarım doğru kişiye atmışımdır. Atamamışım. Valir'e atmışız ama olsun, iyi. Franco'ya atmaktan iyidir. Ben Granger'a şey Gusion'a atmaya çalıştım ama atamadım. Çok içmiyorum. Max dört demiş. Yani biraz daha indirsen daha iyi. Ben, benim de üçe çıktığım zamanlar oluyor ama genelde kahve sağlığa zararlı abi. Genelde çarpıntı falan yapıyor. O yüzden sıkıntı yaşamayasın. E şimdi yaşamasan ileride yaşarsın bunun sıkıntısını. O yüzden diyorum. Ben vurmaya başladım bu arada. Bu arada vurmaya başladım. üç bir eksik içer atarız. Sıkıntı yok. yüz lira bizi zarara sokmaz da okul yatırırsa demiş. Eyvallah Bartu diyelim. Ne diyelim? Eyvallah bro, o zaman bekliyorum demiş. Hadi Mad Max iyisin. Madman iyisin kardeşim. Vallahi bu oyun biraz sıkıntı gibi görünüyor şu an. Çünkü taşıyıcıları Gui'den güzel bir hareket gelmesi lazım. Onları zor duruma sokmamız lazım. Hele Atlas ultisiyle birleşirse bu çok daha fena olur. Ben güzel vuruyorum. Sapım da var şu an. Çok korkmuyorum açıkçası.
Tabii attık ultiyi bakalım. İnşallah işler. Ay Franco hook attı sandım, ulti, şey safa bastım. Ölmeyeyim ya. Bu, bu sefer ölmeyeyim ya. Ölmedim iyi. Boşuna saf bastım ya. Vallahi. Koşuyor üstüme bir de. Yüzsüz. Yüzsüz. Çekme çekme ne olur çekme. Çekme çekme çekme. Ölürüm ölürüm ölürüm. Irmağının. Ulan skill atmasan ölmüyor. Atmasam ölmüyormuşum. Irmağının akışına ölürüm Türkiye'm. Ölürüm Türkiye'm. Öldük vallahi. Bartu o zaman sana bir sene, Selena Flash. Kanka o kadar zengin değilim. Kardeşime yayında alkollüyken söz verdim demiş. Bartu demiş ki ben sana kostüm atacağım. Sen de katıla basacaksın Kei kanalına ama demiş. Ee, onun üzerine de Madman demiş ki tamam bro sıkıntı değil, yıllık katılırım istersen. Sen at söz veriyorum demiş. Hadi bakalım, bir sözde Madman'den geldi. Bu da benim işime geliyor. Bakalım nasıl olacak yıllık katılımlı bir Madman. <laughs> Rabi'nin yenilediği cana bak ayıp be demiş. Ama günde bir Türk kahvesi çocuklara değil de bizlere sağlıklı, çocuklara faydası dokunmaz demiş. Oradan da bir kamu spotu aldık. Doğaçtan. Oo, Mia ulti basıp gelmiş yalnız. Güzel. En azından Mia'yı düşürdü Fanny. Güzel bir hamle oldu. Allah nasıl olacak bir şey. Biraz sıkıntı bir durum şu an. Gusion geldi. Gusion geldi. Gusion'a dikkat abi. Şu an Leslie Lord'da. Tüm dikkatler Gusion'da. Rabi burada. Ve binmeye geliyor. Atmayacağım ultimi Gus'a kadar. Tamam, çok güzel. Gidelim şimdi minyonlara abi. Gui altı itiyor hızlı bir şekilde. Ee, buradan devam edeceğim.
Bu ne oğlum, bir vuruşluk canı kalmış. Orada boşu boşuna tutuyoruz kuleyi. Çok güzel oldu. Lesley Mia'yı da düşürdü. Buz, buz. Ah, çok güzel taşlama bastı yalnız Gus. Kar sopası kullandı yani taşlama derken. Hasar yetmiyor ki. Çok güzel oynuyorsun da Atlas'cığım. Hasar yetmedi orada. Oh çok iyi. Skill'ler cooldown'la girmeden tekrar kullanabildik. Aman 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 aman. Safım yok, safım yok. Hıp. Bak sağa yattım. Gene de çekti. İyi, Rabi kovalamamış. Rabi kovalasa İbrahim Delbe hatırladım demiş. Selamun aleyküm. Aleyküm selam kardeşim. Hoş geldin. Abi ne kaliteli takipçilerim var. Tütün maşallah. Umarım hiçbir zaman toksik tayfan olmaz. Bir de Türkiye'nin en büyük kanalı olman duası enter demiş. Teşekkür ediyorum kardeşim. Çok sağ ol. Takipçilerimiz iyidir ya. Kemik bir kitlemiz var yani. Çok sayılarımız yüksek değil ama neredeyse her yayına katılan, her video altına yorum atan böyle kemik bir kitlem var. Bundan ben de memnunum. Abi bu arada Cyclops'u bekleme süresi kısaltan bot al, yoksa skill'ler dönmüyor demiş. Doğru söylüyorsun ama bunu item olarak çıktığım için, şöyle söyleyeyim, şu kitap var ya büyülü tılsım, onu çıktığım için o yüzden tercih etmiyorum. Biraz büyü nüfusuna yöneliyorum. Ama tercih edilebilir kesinlikle. Geçen Fanny ile Rabi'ye dalmıştım. Üst koridorda iki dakika falan savaştık ya haha, sonra T P'ye döndü demiş. Savaşırsın abi. Rabi zaten ölümsüz. Abi özür dilerim abi, ben Kitty'yi senden çok seviyorum. O benim selam, Selena main'li main'daşım demiş. Estağfurullah kardeşim, herkesin benden çok sevdiği bir insan olabilir. Neden kıyaslayayım ki kendimi? Onlar zaten e, kendi görüşüm benden daha üst düzey oyuncular. Öyle söyleyeyim yani, ben kendimi onlar kadar üstte görmüyorum zaten. Ama onların da sizinle benim kadar muhabbet ettiğini, sohbet ettiğini de düşünmüyorum arkadaşlar. Bu da beni ben yapan en önemli noktalardan bir tanesi bence. Kendi görüşüm tabii ki. Sizin görüşlerinize de saygı duyarım. Bartu demiş ki yerine sevemem Ulaş demiş. Eyvallah, teşekkür ederim. Çok iyi Selena oynuyor demiş. Doğrudur vallahi. Vallahi doğrudur, bir şey diyemem.
Razıyım yapayalnız tükensin yıllarım ama yerine sevemem demiş Bartu. Bu kötü sesimle de bana bu şarkıyı söylettiğin için teşekkür ediyorum Bartu. Şimdi bütün kahveleri geri isteyecek İbrahim. Sen düşün yani. O kadar kötüydü performansımız. Vallahi Gus yaşadığı sürece ben tehlikedeyim abi. Gus'tan korkuyorum. Aman diyeyim. Çık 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 Gus. Şey Guni. Gus nereden çıktı? Aman kardeşim Lord geliyor, yapmayın. Toplan toplan toplan. Lord'la birlikte toplan. Toplan. Agresif yapmanıza gerek yok. Bekleyin, hata yapsınlar abi. Bekleyin. Of, çok iyi ulti. Guni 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 Guni. Çok iyi ulti Atlas'tan. Atlas oyun kazandırdı şu an. Bak. Bak Atlas'ı verecektik karşıya bak. Gene aklıma geldi. Çıldıracağım şimdi bak. Oğlum vursanıza. Lord ölüyor. Allah'a şükür ya.